Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın üçgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme 10'dayız. Bismillah deyip birinci sorumuza şöyle dalalım. Bakalım neler getirecek soru bize. 1. Şurayı da kapatalım. Aşağıda birbirine paralel AB ve EF doğrusal yolları ve bu yollar arasında bulunan doğrusal sokaklar modellenmiştir. Bu soruda çok taklaya gelecek öğrenci var. Tüyoya dikkat et. A noktasından harekete başlayan Fatih AB doğrultusunda ilerlerken B, C, D, E noktalarında saatin tersi yönde sırasıyla alfa, 3 alfa, 6 alfa ve 2 alfa derece dönerek ilerleyip F'ye ulaşmıştır. Alfa nedir? Öğrenci şunu düşünüyor bak. Şöyle gidişat bakalım. A noktasından başlıyor harekete gidiyor. Öğrenci şunu düşünüyor. İlk önce B, C, D noktalarına sırasıyla saatin yönünde alfa derece dönünce hemen öğrenci C'ye döndüğü için alfa diyor. Hayır. Şöyle düşüneceksin. Düz devam edecekti bu. Alfa derece döndü. Demek ki yolundan sapması alfa derece. Bura alfadır. Sonra geliyor. Şurayı böyle çubuk gibi düşün. Bu yolda ilerleyecekti. Öğrencinin planı oydu. Düz devam ediyor. Bu sefer 3 alfa derece dönüyor. Takım buraya 3 alfa deme sakın. Düz devam ediyordu. 3 alfalık sapma yaptı. Bura 3 alfa. Artık öğrenci bu yola girdi. Burada da 6 alfalık sapma yapıyor. Buraya 6 alfa deme. Neden? Ana yolundan 6 alfalık bir dönüş yapıyor. Bunu kaçırmaman lazım. Yani şuraya da 6 alfa diyeceğim. Bu yola girdi. Artık buradan da düz gidecekti. Alfalık sapış yapmış. Pardon, 2 alfa, en son 2 alfa. Güzel. Bunu buldum mu gerisi kolay zaten. Şurayı şöyle devam ettirmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle şuraya kadar devam etsin. Bundan sonrası bildiğin açı soruları ile ilgili dalış. Hemen yapalım dalışımızı. Bura 2 alfa ise makas ters kuraldan burası ne olacak? 2 alfa. Şimdi şu kuralı biliyorsun. Şöyle makas kuralı diyebiliyorduk. Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit. Sağa bakan şu şekle dikkat et ama. Şuraya dikkat et. Gördün mü? Sağa bakanlar 2 alfa ve alfa. Toplamı sola bakana eşit olacak. Sola bakan da şu açıdır. 3 alfa. Bura 6 alfa ise şurası da 6 alfa. Geliyorsun sen şunun içine dikkatini veriyorsun. Minyatürünü senin için çizelim. Akılda kalıcı olsun. 6 alfa, 3 alfa, 3 alfa. Topladığın zaman 12 alfa bir üçgen belirtir. 180. Alfa dediğin derecede iki taraf 12'ye bölünerek bulunur. 15 olarak bulunur. Bir Ceyhan. 2. Eşkenar üçgen ve dik üçgen biçimindeki iki kağıt şekildeki gibi yerleştiriliyor. Verilenlere göre x nedir diyor. Eşkenar üçgen mi ABC? 60'ını koy. 60'ını koy. 60'ını koy. Şuraya ben n değil de 2n diyeyim. 180 eksi 2n şu ikisinin toplamı olur. 2'ye de bölerim ben, ne olacak? 90 eksi n. 90 eksi n. Şimdi şu üçgene dikkatini ver. Burası 90. Bura 2n ise şurası ne olacak? 90 eksi 2n.
Evet, burası da ikizkenarlıktan şu açıda 90 eksi 2n. 300, 180'e tamamlayan bu açı nedir? 2n. O zaman burada 2n'dir. 90 eksi n ise burası da 90 eksi n'dir. Şu üçünü toplayacaksın. 60, 2n, burası 4n olacak, özür dilerim. Şu üçgene dikkat et. 90 eksi 2n, 90 eksi 2n daha 180 eksi 4 nedir? Burada 4 ne oluyor? O zaman burası da 4n. Düzenleyelim. 60. Şöyle şöyle düzenleyeceğim. 60 açını yazdım. Burası 4n. Şurayı düzgün yazayım. 4n. Yanında da 90 eksi n var. Bunları topladım mı bir üçgen belirtir. Buraya bakalım. 150 artı 3n eşittir 180. 3n eşittir 30. N eşittir 10. N 10 mudur? N olsa yerine yazalım. 2 kere 10 20. 90 eksi 20 70. Yani şu açı 70. Bunun bütünleri de 110'dur. Bu da x'i verir zaten. 2 Bursa. Bak biraz uğraştırır ama güzel soru. Evet. Aşağıda dik üçgen biçimindeki bir arsanın içine yapılan sitenin planı verilmiştir diyor. Çaktırmadan da işlem alanı açıyorum kendime. Arsanın AB kenarı 150 metre. AC kenarı 360 metre. Burayı bulalım, kolay olsun bak. Şimdi 150, 360 en uzun kenarı hipotenüste x, bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi en sade hale getirme taktiğini söylemiştim. 30'a böl 5, 30'a böl 12. Aha 5, 12, 13 üçgeni. 30'una yine çarp eski haline getir. 30'una çarparsam 390. Buranın şu uzunluğun 390 olduğunu biliyorum. Güzel. Otopark için ayrılan dik üçgen biçimindeki bölgenin D köşesi arsanın tüm kenarlarına eşit uzaklıkta ve otoparkın dik kenarları arasının dik kenarları ile arsanın dik kenarları paralelse otoparkın çevresi. Tatava yapma, çizelim hemen. Şuradaki bir D noktası kenarlara paralel çizilmiş. Otoparkın kenarları daha doğrusu. Paralel. Paralel. Şurada dik. Zaten burada dik. Kenarlar paralel. Bu buna paralel. Bunun da buna paralel olduğunu baştan söyleyelim. Çok şekilli karmaşık hale getirmeyelim. Güzel. Ne diyor? D noktasının bütün kenarlar uzaklığı eşittir. Bu kenar uzaklığı dikey şekilde devam eder zaten. Paralel olduğu için dikti. Uzaklık dik açıyla ifade edilir. Bu da aynı. O zaman bunun buna uzaklığı eşittir. O zaman burada bir kare çıktı da net şekilde görülüyor. Başka ne var? Şuna da dikkat edelim. Şuraya dik. Neden? D noktasının bu kenarda uzaklığı eşittir. Bunu da bu açıyla gösterebilirim. Ben buraya M dersem buralarında M, M olduğu görürüm. Burası 150 idi. O zaman buraya ne kalır? 150 eksi M. Burası 360'tı. 360 eksi M. Şimdi sana bir hatırlatma yapalım bak. Şöyle göstereyim. Aa, yanlış aracı aldık. Yanlış. Pek böyle doğrusal açını gösteremem. Şuraya dikkat et. Şurada bir çevrel çember oluşturulabilir mi? Evet. Bak dikkat et. 3 tane eş nokta bulduğun zaman bir noktaya, herhangi bir noktaya 3 tane eş nokta buldun mu mesafesi çembere yapıştırabilirsin. Bu temel bir bilgidir. Hemen çembere yapıştırdım.
Çember kuralı görüyor musun? Çembere dışındaki çizilen noktadan çizilen teğetin uzunlukları eşittir bilgisini de burada kullanabilirsin. Güzel soru bu. Tamam mı? O zaman burası 150 eksi m ise burada 150 eksi m'dir. Burası da o zaman 360 eksi m ise burası da 360 eksi m'dir. Şöyle biraz daha güzel yazmayı istiyorum. Şöyle gel alacağım. Şurası. 360 eksi m. 150 eksi m'nin 360 eksi m'yi topladı mı ne yapar? 510 eksi 2m. Zaten en uzun kenara eder burası. 390. 2m eşittir 120 ise m eşittir 60. M 60 mı? Yerine yazalım. 60. Buraya 90 kalır. 60. 300. Hep bu bilgidir zaten. Şuraya dikkat edelim. Şurayı kaldıralım. 150, 90 ise burada 90'dır. Zaten çember bilgisinden burayı bulmuştuk. Şöyle yapalım. Pardon. Seni de kaldıralım baba. Burası da ne olacak? 300'dü. Burada 300 olacak. Başka ne gibi bilgileri kullanabilirim? Otoparkın çevresi lazım bana. Şuralara dikkat edersen benzerliği yakalarsın bak. Bunun buna oranı, bunun buna oranı eşittir gibi bir bilgi var. Zaten M'yi 60 bulduğum için burada 60 ama tamamına ne diyeyim? Öyle bir şey diyeyim. Hemen gelirim benzerliği uygularım. 300'ün M'ye oranı eşittir 360'ın 150'ye oranı eşittir. Ne diyelim? 30'a böl 12, 30'a böl 5, 12'ye böl 1, 12'ye böl 25. İçler dışlardan ne eşittir? 125. Yani ne dediğim uzunluk şuranın 125 olduğunu gösteriyor. 60'ı buradaysa 65'i burada. Aynı benzerliği şurayı da uygulayabilirsin. Bak bunun buna, bunun buna oranıdır gibi de uygulayabiliriz. Peki ha bir de şunu düşün. Bu 60 dedik. Burada 60 çıkıyor. Güzel eşittir çünkü. 5, 12, 13 üçgenini 5 ne genişletirsem 25, 60, 65 üçgeni gördün mü? Bura 25'miş. Öklit'ten bakalım. Şurada dikten dik indirilmiş. İndirilen yüksekliğin karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı 25 çarpı x. 5'e böl 5, 5'e böl 12, 5'e böl 1, 5'e böl 12, 12, 12 daha 144. Şimdi dikkat et. 5, 12, 13 üçgenini şuradan bahsediyorum. 12 ile çarparsan 60, 12 ile çarparsan 144, 12 ile çarparsan 156. Bak buranın da 156 olduğunu görüyor. En sondaki otoparkın çevresi bize kaldı. Şurayı işlem için açalım. Orayı topladığım zaman sonuç çıkacak zaten. Şu kenara bakıyorum 65. Şu kenara bakıyorum 25 ile 144'ün toplamından 169. Bu kenarda 156 eder. Topladığın zaman otoparkın çevresini verir. İşlem yaptırır ama zor bir tarafı yok. 5, 9 daha 14, 20 elde var 2, 6, 12, 17, 2 de elde 19 elde var 1, 1, 2, 1 de elde 3. 390 otoparkın çevresidir. 3 Denizli. 4. Biraz daha yanaşabiliriz.
B ve C açı ölçüleri 75 olan bir ABC üçgeninin BC kenarı üzerinde alınan bir N noktasının AC kenarına çizilen doğru parçasının uzunluğu diyor falan falan. Hemen biz üçgeni çizelim, olay kolay olsun. Bir üçgen çiziyorsun. A, B, C. B ve C açıları 75. O zaman ikizkenar üçgen ve tepe açısı 30'dur zaten. Diyor ki BC üzerinde alınan bir D noktasından AC'ye çizilen dikin uzunluğu 4'müş. Ve AB kenarının uzunluğu 14. Diyor ki D noktası AB'nin üstündeki bir E ile birleştirildiğinde DE AC'ye paralel olacak. Yani AC buysa AC'ye bir paralel çizdiğin zaman nereden çizmek zorundasın sen düz mantıkla da gitsen? Şuraya paralel çizerim. Bu da AB'nin üzerindeki bir E noktasını oluşur. Paralelliğini şöyle gösterelim. Şimdi şöyle düşünüyorum. İkizkenar mı? Buranın tamamı zaten 14. Paralel mi? Yöndeş açılardan olur. 75'e 75. Burası 30. Güzel. Ben bir de şuradan şuraya H diyeyim. DH'a bir paralel çekerim. Dik indiririm. Burada 4 ise burada 4 olacak. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8. Tamamı 14'tü. Buraya 6 kaldı. 90, 75, 75'ten ikizkenarlık var 6. DE uzunluğu isteniyordu. O da 6 olarak bulundu. 4 Adana. Detaylı anlatayım istedim bunu. Aşağıda satır aralıkları eşit ve satır çizgileri paralel olan bir çizgili kağıt üzerine bir ABC üçgeni çizilmiş ve üçgenin bazı kısımları yeşil ve mavi renkte boyanmış. Şekilde yeşil boyalı bölgelerin alanları toplamı 60 cm kare olduğuna göre mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı nedir? Şimdi şuraya dikkat edin. Şuraya K olarak isimlendirelim. İki üçgende ortak olan kısmına A diyelim. Her biri mesafe arasına H diyelim. Şimdi ilk önce şu ABK üçgenine dikkat edelim. Bunun alanı nasıl bulunur? Bir defa şuna da dikkat edelim. Onu söyleyeyim ilk önce de. Bura eşit eşitse buralar eşit bölünür. Satırlar birbirine paralel olduğu için burada eşittir. Ve kenarlar ortadan hep bölündüğüne göre, eşit parçalarla bölündüğüne göre biz alanla ilgili şu bilgiyi hatırlayacağız. Ne diyeceğiz? A, 3A, 5A, 7A, 9A. Şimdi bu bütün alanı bulmak için ne yapıyoruz? Taban çarpı. Yüksekliğe dikkat et. 2, 3, 4, 5H. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu bütün alanı verir değil mi? Güzel. Biz yeşillerin peşindeyiz. Bütün alanı topladığımız zaman bütün alan ne yapar? 9, 16, 21, 24, 25. 25 parçasından 1, 6, 9 daha 15. 15'ini buluruz. 25'te 15'lik parçasıdır değil mi? Bütün alanı bulun. Bunun 25'te 15'i yeşil alanları verir. Bu da aşağıda zaten 60 olarak verilmiş bize. Ne yapabiliriz? 5'e böl 1, 5'e böl 5, 5'e böl 1, 5'e böl 3, 3'e böl 1, 3'e böl 20. Şu içler dışları da yaparsan A çarpı H'ın eşittir 40 olduğu bilgisi ilk olarak senin bulman gereken bilgi. Devamı var. Şimdi sen gelir şu mavi aşağıdaki üçgenin alanını bulmak istersen nasıl bulursun? Taban Çarpı yükseklik 1, 2, 3, 4H bölü 2 etmez. Bütün alan burada da aynısı geçerli. B alan dersek 3B, 5B, 7B. Bütün alan ne yapar? 12, 15, 16'da mavi alan bulmak istiyorum ya. 16'da 6'sını bulmak istiyorum. Tekrar söylüyorum, bütün alan budur. Bu alanın mavi alanı arıyorum ya. 16'da 6'sı benim istediğim alandır. Sadeleştirdim 2. A çarpı H 40'tır. 2 ne de çarptığımız 80 çarpı 6 bölü 16. 16'ya böl 1, 16'ya böl 5, 5 kere 6'dan 30 istenilen cevap haline gelir. 5 Ceyhan. Şekilde ABCD dikdörtgeninin içine iki farklı üçgen çizilmiş ve sarı ve mavi renklere boyanmıştır. Buna göre diyor verilen aşağıdaki bilgiler de var. Oran orantı kısmı var. Buna göre sarı mavi boyalı üçgenin alanının sarı boyalı üçgenin alanına oranı. Denilenleri yapalım ilk önce. Çapraz değer veririz. Şöyle güzel yazayım. Buraya 5A dersem buraya 2A derim. AE 5A, ED 2A. Çapraz değer veriyorum. 7B veririm CL'ye. LB'ye de 2B veririm. Bu bir dikdörtgen. Karşılıklı kenarlar eşittir. Toplam 7A'ya 9B birbirine eşit. K'lı ma'lı uğraşmaya gerek yok. Oran sorduğu için sadeleşecek. A'ya 9 ver. B'ye 7 ver. K da versen değişmeyecek. A'ya 9 verirsen 2 kere 9 18. B'ye 7 verirsen 2 kere 7 14. Bu üçgen bak. Mavinin sarıya oranı. Mavi üçgenin tabanı belli. 21. Yüksekliği bu dik 18 bölü 2. Sarının da taban 27 çarpı yükseklik bölü 2. Bölü 2'ler gider. Sadeleştirme için ilk önce yazalım. 21 çarpı 18 bölü 27 çarpı 14 olarak getirdik buraya kadar. 9'a böl 2, 9'a böl 3. 3'e böl 1, 3'e böl 7. 2 kere 7 14. Aşağıya götürür. Nihai sonuç 1'dir. 6 Adana. Kübra 120 santim uzunluğundaki bir çubuğu BC eşittir 2AB olacak şekilde B noktasından 60 derecelik açıyla büküp A ve C noktalarını gergin lastik bağlıyor. B şekil 1. Şimdi BC AB'nin 2 katıymış. X 2x, çubuğun tamamı 3x, zaten çubuk 120 ise 3x 120 ise x 40'tır. Yani 40'a 80'lik iki parça haline getiriyor diyor. Böyle aşağı indiriyor. Sonra şekil 1'e getiriyor. Lastiğin uzunluğunu ölçüyor. Sonra kardeşi de lastiği şöyle mesela Allah nereye götürüyorum ben? Böylemesine uzatıyor. Lastiğin boyu ne kadar uzamıştır diyor. Şimdi lastiğin durumu ilk baş durumda nedir? Kısa parça 40. Şöyle diyelim. Heh. Uzun parça 8. Dik indirme alana gelebilir. Buradan yapılabilir. Kosinüs teoreminden yapılabilir. Hiçbir engeli yok. Burada ama şöyle düşünürsen güzel olur. 60 biraz benim için işlem kolaylığı yapan bilen bir açıdır.
Şuradan 60 derecelik bir açı getirirsem ben. 60, 60, 120. Eşkenar üçgense 40, 40. Buranın tamamı 80 ise şu 80'i ben kaldırırım. 40'ı buraya yazarım. Bak ikizkenar çıktı. 120, 30, 30'muş. 120'nin 30'ların karşısı 40 ise 120'nin karşısı onun kök 3 katıdır. 40 kök 3. Lastik 1. Lastiğin ilk durumu 40 kök 3. Şimdi lastiğin son durumunu bulmam lazım ki artış miktarını bulayım. Şimdi 40'a 80'likti. Öyle değil mi? Şuradan diki indirelim. Buradan da diki indirelim. O zaman şöyle düşün. Şurayı da alayım. 90'ın karşısı 30'un karşısı 40. Tamamı 80 zaten. Buraya 40 kaldı. Öyle değil mi? Tamam. Bir hata yapmadık umarım. Yaptık tabii ki. 90'ın karşısı 40 ise 30'un karşısı 20'dir. Yanlış yaptık. Tamamı 80'de 60 kaldı. Bunun buna paralel olduğunu biliyorum. Bura 60 ise bura 60, onu da yazalım. 1'e 3 katı. O zaman 1 ise 3 katı olacak. Bunu da sen bilgi olarak bilebilmen lazım. Burası ne olacak? 120. Bir şey hatırlattım mı? 90'ın karşısı 120 ise neyin karşısı 60'tır? Zaten 30 görülüyor. Büyük üçgende 90, 60, 30'dan da görebilirsin. 60. Burası 60 kök 3. 30'un karşısı 20 ise burası 20 kök 3. Burada 20 kök 3. Lastiğin yeni boyu da burası. Lastik 2 120 artı 80 kök 3. Ne kadar artmış? Aradaki farkı lastik 2'den lastik 1'i çıkarak da görebilirsin. 120 artı 40 kök 3 olarak artış miktarı bulunur. 7 Edirne. 8. 7. sorudaki hunharca işlemleri kaldıralım buradan. Şekilde 24 birim yüksekliğindeki duvara dayandırılmış bir çubuk var. Çubuğun duvardan 12 birim uzaklıkta olan B ucu zeminde sağa doğru 12 birim kaydırıldığında duvarın sağ üst köşesinde bulunan C ucu C üstüne geliyor. Buna göre çubuğun orta noktasından ilk konumuyla son konumu arası nedir diyor bize. Şimdi şöyle yapalım. Çubuğun ilk konumunun orta noktası. Çubuğun ilk konumu şöyle yapayım. Burada. İkinci kaydırdan sonra geldi ya çubuk buraya. Bunun orta noktası da bura. Benden istenen şu ikisinin arasıdır. Özetle. Orta noktamı şöyle bir şeyler aklıma geliyor. Hani güzel çubuk. Güzel güzel güzel. 12 birim sağa kaydırılmış. Burası da 12 12 oluyor. Buranın orta noktası mı? Evet. Buraya dik inecek o zaman. Daha güzel çizeyim ki anlaşılır olsun. Dik ineceğini nereden çıkardım? Ezbere yapmayalım. Şöyle yapalım. Nereden çıkardım? Bura orta nokta. 1'e 1 bölündü. Dik de anca oradan iner diye düşüneceksin. Tamam. Güzel. Orta noktası burası. Güzel. Şu üçgene dikkat edelim. Tamam. BC 12 birim kaydığında 24'e 12 ise bura 24'te 24 iken burada 12 olacak. Bura 12. Şu üçgende şu uzunluğa bir K diyelim. KB orta tabandır. Tabanın yarısıdır. 6'dır. Başka ne gibi bir şey bulabilirim? Kendimce çıkarımlar yapmaya çalışayım.
Evet güzel. Buranın tamamı 24'te 12 12 bölündü. Burada orta tabandan 6 geldi. Şu ikisi arasındaki uzaklığı bulmam için ne lazım bana onu düşünüyorum. Buldum bile. Şurayı tamamlıyorum. Tamamı 12 idi. Burada 12 olması için 6 lazım. Tamamı 12 idi. Burada 12 olması lazım. 6 lazım. 6, 6, 6 kök 2'de orta noktalar arasındaki mesafe bulunur. 8 Bursa. 9 aşağıda B açısının ölçüsü 32, C açısının ölçüsü 40 derece olan bir ABC üçgeni verilmiştir. ABC üçgeni B köşesi etrafında, hangisinin etrafında diyorsa o sabittir, oynamaz. Saat yönünde, yani bu yönde 32 derece döndürüldüğünde A üssü, B üssü, C üssü üçgeni elde ediliyor. Sorulan açı A üssü, C üssü, C açısıdır. Şimdi şunu unutma. Bir üçgen, herhangi bir dörtgen de olabilir, herhangi bir şekil bir yönde çevriliyorsa iç açıları oynamaz. Yani şurası şöyle daralır, burası genişler diye bir şey yok. Üçgen ölçüleri değişmez. Konumu değişir. 32 derece yönlendirilmiş. İlk başta bu tarz sorularda şunu yapmanı tavsiye ederim akılda kalıcı olması için. Mesela şu kenarı kırmızı yine çizeyim. Hatta biraz daha kalın çizeceğim. Şu kenarını yine çizeceğim. Mavi yine çizeyim. Diğer kenarını yine çizeyim. Yeşille çizeyim. Her kenar 32 derece oynar. Hangi yönde? Bu yönde. Şu kırmızı olan kenara dikkat edin. 32 derece oynayacak. Zaten burası 32 derece olduğuna göre demek direkt buranın üstüne gelecek. Öyle değil mi? Güzel. Bundan sonrasını çizmek daha kolay. Aynı üçgeni buraya taşı. Bak bu böyle. Şöyle kapatayım hatta. Yeşil kenarı da çizdik mi bizim soruyla ilgili gidişatımız tamam. Aynı üçgen buraya geldi. Ne kadar döndü? 32 derece. 32 derece döndüğüne göre en uzun kenar olan yeşil de buraya geldiğinde 32 derece oynar. Öyle değil mi? Buranın da 32 olduğunu biliyorum. Bu diğer açı 40 da aynen buraya geldi. Peki bundan sonra ne yapacağım? C, C üssü oldu. A buraya A üssü geldi. Sorduğu açı ne? A üssü, C üssü, C açısı. Yani neresi? Şu içerisini sarı ile boyadığım kısım. Bana sorulan kısım. Bilgimizi konuşturalım. Neler yapabiliriz? Bakıyorum. Şurası yeşil en uzun kenardı. Göstereyim şöyle. Burası da yeşil kenar. İkizkenar tepe açısı 32 olduğuna göre buralar ne olacak? 74'e 74 olmayacak mı? Tamamı 74 olmayacak mı? Evet. Güzel. Tamamı 74. 40 buradaysa istenen açıya da 34 derece kaldı. 9 Ceyhan. 10. sorumuz şöyle biraz uzaklaşabiliriz. Aşağıda ABC ve BDE ikizkenar üçgenleri verilmiştir. D noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi olduğuna göre DE AB oranı nedir? Ve bir defa ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası. Mesela A noktasından geçen, şöyle güzel inceltelim bunu biraz. Kenar ortay D'den geçecek. Yani ne demektir? Kenar ortay hem burayı hem burayı bölecek. Dik değildir daha doğrusu. Dikliği çizmeyeyim, yanlış yapmış olurum. Buranın buraya eşit olduğunu biliyorum. Ağırlık merkezi köşeye ne giderse kenara yarısını gider. 2'ye 1 diyecektim ama işlem kolaylığı olsun diye 4'e 2 diyeyim. 4K 2K demene gerek yok. Oran sorduğu için sadeleşecek. Güzel.
Şöyle düşünelim. Bir dik üçgende kenar ortaysa muhteşem üçlü oluşur. Burada 6 ise buralarda 6. Buranın tamamı da 6 olarak görürüm. Kolay görüldü. Başka ne gibi bir yorum var? Başka ne gibi yorum var? 2'ye 1 oranı vardır. Tamam. Pisagor yaparım. Bak bak güzel oldu. Tamam. Takıldım bir an. Burada 6. 90'ın karşısı 12 ise 45'in karşısı nedir? 6 kök 2'dir. Güzel. Burada dik indirildi. Tamam. İkizkenar üçgen olduğu için dik yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Pisagor'unu yaparsam bura ne olacak? 36, 4 daha 40, 2 kök 10. İkizkenar olduğu için BD üçgeni de ikizkenardaki üçgen. Burada 2 kök 10. DE'nin orada verdiği oranı kullanalım. DE 2 kök 10 çıktı. AB ne çıktı? 6 kök 2. Kök 2 yine genişletelim. 2 çarpı pratik ol. Kök 2 ile kök 10'u çarptım. Kök 20, bu da 2 kök 5'tir. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım mı? 2, 6 da yanında kalır. Bu sadeleşir. Bu da 3'tür. Yani kök 5 bölü 3 istenilen orandır. 10 Adana. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.